Merhaba sevgili namaz dostları. Dost T V televizyonundan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz efendim. Rabbimize şükürler olsun, bizleri tekrar değişmez gündemimiz namazla buluşturdu. Bugün inşallah sizlere Türkiye televizyonlarının en tatlı, en güzel programını sunacağız. Ve gerçekten de sizleri sevinçten uçuracak müjdelerimiz var. Biliyorsunuz iki bin on iki Gençlik ve Namaz Yılı ve bu yıl içerisinde birbirinden güzel faaliyetler oluyor. Daha önce Seydişehir'deki Haydi Çocuklar Camiye kampanyasını sizlere duyurmuştuk ve şu anda bin tane pırıl pırıl genç, pırıl pırıl çocuk hem de aileleriyle birlikte camilere koşuyorlar. Geçtiğimiz haftada Osmaniye Müftümüzü ve orada inşallah birkaç gün içinde başlayacak muhteşem bir projeyi duyurmuştuk Namaza Diriliş programında. Bugün Batı'dan bir misafirimiz var. İzmir'den, İzmir'in Bayraklı ilçesinden Beş Kubbeli Camii müezzin kayyımı Yasin Güngör hocamız bizlerle birlikte ve camide yaptığı Haydi Gençler, Haydi Çocuklar Camiye kampanyasının ayrıntılarını bizimle paylaşacak inşallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız Yasin Bey kardeşim?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız inşallah?
Allah razı olsun.
Allah hamdinizi artırsın.
Efendim Abdullah hocamıza hoş geldin demeyelim. Ev sahibi zaten.
Ev sahibiyiz.
Ee,
Biraz bugün e, sizin ikinizin muhabbetini, özellikle Yasin kardeşim heyecanla iki, iki saattir bana anlatıyor.
evet.
Aralarda aralarda fırsat buldukça. Ama burada bir kez daha dinleyeceğim.
İnşallah.
Ee, inşallah birlikte dinleyeceğiz.
Ben Yasin kardeşimize söyledim zaten.
Birlikte paylaşacağız.
Abdullah hocamla biz çok fazla bir şey söylemeyeceğiz. Hep senden dinleyeceğiz dedik. Onun için hemen ben çok kısaca özgeçmişi alıp e, devam edeceğim projeye.
İnşallah hocam. Ee, öncelikle programa başlamadan evvel e, bizleri buraya misafir ettiğiniz için başta şahsınız ve Dost T V ekibine teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ve bizleri ekran başında izleyen kardeşlerimize de buradan sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Bu arada e, televizyonları başında özellikle cami projemize katılan gençlerimiz şu an aileleriyle izliyorlar. Programa başlamadan evvel hayırlı dileklerini ilettiler. Onlara buradan da e, özellikle sevgilerimi iletiyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Eyvallah.
E, hocam e, seksen altı e, Muş doğumluyum. E, altı kardeşiz. E, dördüncü sınıftan beri Mersin'de ikamet ediyoruz.
Evet.
İmam Hatip'i orada bitirdim. E, dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ni iki bin beş yılında kazandım. E, iki bin yedi yılındayken e, İmam Hatip olarak e, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde göreve başladım. E, akabinde asalet açlık olduktan sonra e, fakültemi tamamlamak üzere İzmir'in e, Menemen ilçesine tayin aldık. E, oranın Bozalan köyü var. Bir dağ köyü, güzel bir köyü. Orada bir buçuk yıl bir görev yaptık. Orada hayırlı hizmetlerimiz nasip oldu. E, daha sonra Menemen merkezde bir on aylık bir görev hizmet süremiz e, devam etti. Akabinde şimdi e, bulunduğum ilçemiz Bayraklı ilçesinde de e, eşimin e, Kur'an kursu öğreticisi olarak e, görev alması dolayısıyla e, o dönemde de boş olan Beş Kubbeli Camisi'nin e, müezzin kayyum olarak e, oranın sınavına girip kazandık.
Evet.
Orada şu an bir yaklaşık dört aydır görev yapıyoruz.
Cenab-ı Hak muvaffak eylesin.
Allah razı olsun inşallah.
Beş kubbeli cami maşallah.
Evet.
Namazla Diriliş programlarına öteden beri ilginiz var.
Evet elhamdülillah. Ee, Urfa'da görev yaparken hocam e, Ahmet Bulut hocamız, Mehmet Emin Yıldırım ve Urfa'nın meşhur alimlerinden Abdülaziz Kutay hocamızı e, ev sahipliği yapmıştık.
Urfa'dan beri.
Orada onları misafir ettik, programı tertip etmiştik. Aynı zamanda bu yakın zamanda iki üç ay önce e, İlahiyat Fakültemizde e, öğrenci derneğimiz var, İftar.
Evet.
E, öğrenci derneği olarak Ahmet Bulut hocamızı Namazla Diriliş programına davet ettik. Ve Allah nasip olursa inşallah e, Abdullah hocamı da e, Mayıs ayı içerisinde
İnşallah.
İnşallah.
e, sekizinde Allah nasip ederse e, Tepekule Kongre Merkezimiz var. Orada müftülük olarak, Bayraklı müftü olarak bir Namazla Diriliş programı yapacağız.
İnşallah.
Hediyelerimizi de inşallah orada vermeye niyetimiz var.
İnşallah. Birlikte takdim ederiz inşallah.
İnşallah hocam.
İstersen hemen camideki bu projeden önceki faaliyetlere kısaca temas edip diğer konuya inşallah geçelim.
İnşallah hocam.
Evet.
Hocam biz e, zaten camimizde mutad olarak e, işte sabah namazından evvel e, Kur'an-ı Kerim ve mealimiz e, her gün devam ediyor. E, diğer vakitlerde işte Riyazu Salihinden hadislerimiz e, ve ilmihal derslerimiz var. Biz e, camimizde Kur'an-ı Kerim dersleri e, yapıyoruz büyüklere, yetişkinlere. E, özellikle bir e, otuza e, yakın, otuz beşe yakın öğrencilerimiz var. Onlara böyle e, sinevizyondan, tahtadan e, camimizde derslerimiz var. Elhamdülillah e, bu cemaatimiz e, bir ay içerisinde Kur'an-ı Kerim'e geçtiler hamdolsun. Bunun bereketi e, devam ediyor. Şu an e, e, tecvid anlamında da ilerlettik elhamdülillah. E, onun dışında hocam biz pazar günleri e, Beş Kubbeli camimizde akşam namazı ile yatsı namazı e, arasında e, böyle ikramlı, çiğ köfteli, e, güzel e, asr-ı saadet sohbetleri diye e, sohbet başlattık.
Güzel.
E, hamdolsun gün geçtikçe katılım artıyor. E, yani geçen haftalarda çiğ köfte yaptık böyle ayranlı, tatlılı.
Künefe de oluyor mu arası? Evet.
Adam hangi gün onu bilelim de
Ya gününü bilelim
Elhamdülillah
belki oraya
biz.
bekleriz inşallah.
yolları düşenler olabilir. Pazar günleri öyle mi?
Pazar günleri akşamla yatsı arasında camimizde devam ediyor hamdolsun.
Akşamları yats, akşam yatsı arası. İzmir Bayraklı efendim Beş
Evet.
Beş
Kubbeli
Beş kubbeli.
Kubbeli camimizde hamdolsun.
Cami. Eyvallah.
Diyanetimizin yayınlarından takip ediyoruz elhamdülillah. İşte slide gösterimi halinde. Ee, onun dışında e, hocam biz on beş tatilde E, çalışkan, başarılı, işte takdir ve teşekkür alan öğrencilerimizi Cuma günü e, işte hocamızın, e, Rıza Kara hocamız var. Onunla beraber görev yapıyoruz. İşte duyurusunu yaptık. E, takdir teşekkür alan öğrencilerimize orada e, hediyeler takdim ettik. E, işte Diyanetimizin e, aylık çocuk dergisi olarak yayınladığı, o ondan sonra kırk hadis e, kitapçığı gibisinden Kur'an-ı Kerim meali. E, böyle başarılı öğrencilerimize hediyeler takdim ettik. Orada şu dikkatimi çekti. E, mesela e, bir kardeşimize e, hediye takdim ettikten sonra sordum, e, en son e, ne zaman camiye gelmiştin? Hocam ben yaz kursunda geldim dedi. Yani düşünebiliyor musunuz? Yazdan beri e, camiye gelmemiş, camiye adım atmamış. Tabi bu bizi biraz e, üzdü. Nasıl üzdü?
Evet.
Gençlerimiz maalesef e, camiden e, uzaklaşıyor, kopuk bir hayat yaşıyor.
Kopuk.
Biz inanıyoruz ki gençlerimiz camiyle buluşursa e, çok güzel şeyler olacak kanaatindeyiz inşallah.
İnşallah.
E, bir de hocam ekranda da gözüküyor. Ekrandaki e, resmimiz e, torunlarıyla beraber camimize e, cuma vaktinde veya diğer vakitlerde gelen e, dedelerimizin torunla beraber resmini çekiyoruz.
Ha, güzel.
Ve e, diğer vakitlerde mesela bunu bir fotoğrafçıdan güzel bir e, çıkartıp kendilerine bunu takdim ediyoruz. Bu da onlar için mesela güzel bir şey oluyor, bir hatıra oluyor.
Evet.
Mesela şu elimdeki e, resim camimize ekranda da gözüküyor. E, Kur'an dersine de, torunla beraber gelmiş. O an bir camimizin bir resmini yap demiştim. Şöyle kubbeli mubbeli resimden bir tane yaptı.
Ha, maşallah.
Bunu çıkartıp kendisine de hediye olarak takdim ettik hocam. Ya bu gibi çalışmalar devam ediyor inşallah.
Elhamdülillah.
Ama bu dede torun e, birlikte camiye gelme meselesi ya da işte Seydişehir'de anne babaların e, çocuklarıyla beraber gelmesi. Bin öğrenciden bahsettiniz hocam Seydişehir'de.
Evet.
Herhalde bir bin de o çocukları e, sabah namazına, yatsı namazına getiren babalar, belki annelere o kadar yer oluyor mu camilerde bilmiyorum ama yani inşallah o da olur.
Olur inşallah. Anneler, ablalar, abiler vardır.
Çünkü yavaş yavaş ablaları, abileri vardır dediğin gibi.
Evet.
Yani bu sadece o çocuklarla kalmıyor.
Evet.
Dedeler, işte babalar, abiler.
Kesinlikle.
Elhamdülillah çok güzel bir e, hareketlilik meydana geliyor.
Yani bin yuvada namaz rüzgarı demek o aslında.
Esiyor.
O Seydişehir'deki bin yuvada çarpı ortalama beş kişi olsa beş bin kişi demek.
Eyvallah. Eyvallah.
otuz yedi bin nüfuslu Seydişehir'de beş bin nüfusu yüzde yaklaşık on beşe, on dört on beşe tekabül eder ki bu muazzam bir rakam. Bunu Türkiye genellemek lazım inşallah.
Evet.
Eyvallah.
Kesinlikle hocam. Bizde de güzel gelişmeleri var mesela hocam, Allah nasip ederse.
İnşallah.
E, bu çalışma sadece e, çocuklara yönelik değil de e, gerçekten aileye de bir faydası oluyor. Ailenin de bizzat kendisini içinde bulduğu bir çalışma oluyor.
Evet.
E, isterseniz bu bizim Haydi Çocuklar Camiye e, kampanyasında biraz bahsedelim isterseniz.
İnşallah. Ona geçelim.
O afişi e, Seydişehir'de aynen kullandı değil mi aşağı yukarı?
Hocam e, evet anlatayım inşallah hocam. Bu e, Haydi Çocuklar Camii diyor hocam.
Hmm.
Seydişehir'deki kardeşlerimiz dernek bazında başlattılar. Ben kendilerini aradım. E, tebrik ettim. E, hatta e, şöyle bir diyalogumuz oldu. Hocam dedi biz en çok e, tepkiyi, yani olumsuz manada tepkiyi İzmir'den alıyoruz. E, dedim siz kınayanın kınamasını aldırmadan devam edin dedim. Yani bu çalışma güzel bir çalışma. E, paslaştık. Onlar bize e, doküman
Ama Türkiye'nin birçok yerinden de müthiş tebrikler aldılar. Ya o tek tük bazı örneklerdir, e, arızi örneklerdir onlar.
kesinlikle olur. Evet. Hocam e, biz de e, işte namazını camide kıl, puanını topla, ödülünü kap işte sloganıyla Haydi Çocuklar Camiye adlı. E, biz de işte minibuk, e, bilgisayar, işte bisiklet, çeyrek altın, ondan sonra kol saati tarzı e, hediyelerin bulunduğu e, puan sistemine dayanan e, bir yarışma biz de kendi cami bazında ilk olarak e, cami bazında e, din görevlisi olarak e, elhamdülillah camimizde başlatmak nasip oldu bize.
Elhamdülillah.
E, Müftü Bey'e, bizim Bayraklı Müftümüz Adem Dobur hocamıza e, bu projeyi sunduk öncelikle. E, güzel olacağı kanaatine vardı. Bir başlatın, bir hani eksiğidir ya da daha güzel nasıl olabilir gibisinden e, ileriye dönük çalışmaları yapılır. E, ve elhamdülillah tuttu. E, heh, diğer camilere açılım anlamında
Ya ondan sonra diğer camilere de düşünürüz gibi mi? Evet, inşallah.
İnşallah.
ve Allah nasip ederse seneye e, bütün camilerimizde, Bayraklı'da bulunan bütün camilerimizde ve inşallah pilot olarak e, İzmir'de Bayraklı başladı ama biz istiyoruz ki otuz ilçesine e, yayılsın.
İnşallah.
E, bütün e, müftü hocalarımız, din görevlilerimiz bunu e, taşın elinin altına ellerini, hatta yüreklerini beraber koysun.
İnşallah.
Koyacaklarına da inanıyorum. E, her tarafta başlatalım. İnşallah sene işte ödülümüz mesela birinci umre olur, daha değişik olur mesela gibisinden çeşitlendirebiliriz.
İnşallah.
İnşallah.
Hocam biz e, tanıtım anlamında öncelikle başlamadan evvel bir e, beş bine yakın el ilanı bastık bunların. E, ondan sonra bize sponsor olan e, esnaflarımızdan mesela kartvizitlerini alıp bu afişin el ilanının arkasına bastırıp hem onlara da bir dua niteliğinde oldu. üç Şubat e, iki bin on iki yani e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlidi e, Nebi dönemin e, tarihine denk gelen Heh, Veladet Kandili'nde biz Müftü Bey'in de camimize e, katılacı, katıldığı bir e, açılış programıyla startını verdik.
Veladet Kandili, evet.
E, özellikle Mevlid Kandili'yle başladık. Kutlu Doğum'da da diyoruz sona erdirelim. E, iki güzel bir tevafuk oldu. Hamdolsun e, heh, beraber buluşturduk.
Hicri'den miladi e, yıl dönümüne kadar güzel.
Bugüne kadar e, bir yetmiş beşe yakın e, bize başvuru var. Mesela öğrencilerimizden. Şöyle e, her bir öğrencimize birer takke hediye ettik. Ve e, öğrencilerimizin böyle tek tek e, böyle takkeli böyle resimlerini, takkeli resimlerini e, çekiyoruz.
Çekiyorsunuz.
Bunu e, camimizin sitesi var. E, beş, beş kubbeli cami, beş
Beş kubbeli kom.
Evet, onu onu bir, bir, bir daha söyleyelim.
kubbeli cami nokta com.
Belki hemen girmek isteyenler olur.
E, şu an e, internet ortamı da olabilir.
Gösteriliyor ara sıra, ara sıra şeyden,
Evet.
Öyle mi?
e, ekrandan.
E, beş kubbeli cami nokta com zaten e, diye girdiklerinde Allah'ın izniyle gözüküyor. Hem orada yayınlıyoruz ve hocam biz bunu fotoğraf olarak çıkartıp kendilerine de hediye ediyoruz.
Burada Yasin Hocam hemen bir araya güzel bir incelik var.
Evet.
Onu girelim. Mevlid Kandili'nde başlıyor.
Evet.
Kutlu Doğum'da ödüller inşallah belirlenmiş olacak. Yani şöyle bir tatlı mesaj var Seydişehir'de de olduğu gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir gül hediyesi babında namazla buluşan, camiyle kucaklaşan pırıl pırıl gençler hediye etmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a herhalde dünyanın en güzel gülüdür.
Eyvallah.
En tatlı görünümlü, en güzel kokulu gülleridir inşallah.
Evet inşallah.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gözümün nuru dediği, bana namaz sevdirildi dediği başka şeylerle beraber bir e, şeyi hatırlarsak, yani dolayısıyla onun sevdiği namazı sevenler de inşallah Peygamber
Evet. Evet.
İnşallah.
Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgilileri olarak e, kayda geçerler Allah'ın izniyle.
Hocam
İnşallah ümit ediyoruz ki bu tür faaliyetlerden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu haberdardır.
kesinlikle.
Cenab-ı Hak haber veriyordur. Ama nasip olursa on iki Mart'ta biz Umre'ye gidiyoruz. Ben Ravza'da bizzat ismini anarak bu camilerin, bu kampanyayı yapanları huzurunda bu hizmeti takdim edeceğim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve inşallah Cenab-ı Hak da ulaştıracak.
Allah Allah. Hamdolsun. İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
Hocam Allahu Teala inşallah güzel bir şekilde varmanızı nasip etsin. Bize de selam iletin. Zaten bu e, projeyi de bizim başlatmamızdaki gaye e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e anlı secdede gençler hediye etmek.
İnşallah. İnşallah.
Hocam şu kardeşimizi göstermek istiyorum. E, Efe e, camimize gelen öğrencilerimizden.
Bir tanesi ama
Evet, bir tanesi e, şu şeyi var hoşuma giden. Sabah namazına bir gün geldim, e, baktım titriyor. E, çorabını giymeyi unutmuş telaştan camiye gelmiş.
Evet.
Eve gittim, çorap getirdim. O bana şunu hatırlattı. Malumunuzdur ki e, Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken e, bakıyor ki bir çocuk hızlı bir şekilde işte koşturuyor, bir yerlere yetişmeye çalışıyor.
Evet.
Hayırdır evladım, nereye gidiyorsun diyor. E, o da halife olduğunu bilmiyor, bilmediği için efendim diyor işte camiye gidiyorum amca. E diyor ki senin daha yaşın ufak diyor. Daha küçüksün diyor. Diyor ki daha geçen gün diyor bizim mahallemizde biri vefat etti, benden küçüktü diyor. Bu ölümün küçük büyük ayırdığı yok. Hem ben bu yaşta camiye, cemaate, namaza alışmazsam ileride hiç alışamam diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh da e, Ya Rabbi bundaki şuuru bize nasip et diye e, gözyaşlarına boğuluyor. Şimdi Allahu Teala bu Efe kardeşimizin şuurunu cümlemize nasip eylesin inşallah diyoruz.
nasip eylesin. Sabah namazına geliyor ve heyecanla titreye titreye elhamdülillah.
Evet. Hocam bizim sabah namazımızda mesela şöyle bir e, ekrandan da gösterebilirlerse
Ah.
Çok güzel, evet.
E, bizim e, şu birinci safımız hocam, şu ilk saf. E, bizim bugüne kadar e, birinci safımız anca işte doluyordu ve yaş itibariyle hep büyük dedelerimiz diyelim.
Biraz daha bunu zoomlamak mümkünse kardeşlerimiz.
E, var, o resim var, gösterdiler, ekranda da var hocam.
Şu an gösterilen o değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, Allah razı olsun.
Evet.
Hocam ikinci safı ve üçüncü safta şey var gözüküyor. Bu gençlerimiz e, elhamdülillah daha proje başladıktan beri şu an devam ediyor. Biz sabah namazlarımızı üç saf kılıyoruz artık.
Elhamdülillah.
Bunların iki safı elhamdülillah dolmazken elhamdülillah hamdolsun.
Şimdiye kadar bir saf dolmazken geri kalan iki saf, yani üç safın geri kalan kısmını gençler dolduruyor, çocuklar dolduruyor.
Evet, gençlerle ve onların yeri de hocam ikinci, üçüncü saf olarak böyle takkelerini de giyip maşallah şöyle baktığınız zaman e, güller açmış, papatyalar, sümbüller hamdolsun.
Papatya. <laughs> Güzel maşallah.
İşte anlı secdede gençleri Resulullah'a hediye edelim diyoruz inşallah.
Elhamdülillah. Burada hemen akla gelen bir soruyu cevaplayalım mı Abdullah abi?
Eyvallah.
Şimdi bazen derler hani namazda fazla ödül kullanmayın vesaire gibi.
Evet, yani o, o konuda bana da doğrusu bu projelerden bahsedince hocam bu biraz şey olmuyor mu dediler.
Ee, benim on, onlara bir güzel cevabım olacak.
Ama yani ha güzel.
Şimdi İstanbul camilerinde ve Anadolu'nun muhtelif camilerinde de oluyor. Sabah kahvaltılı, sabah çorbalı e, programlar var camilerde.
Doğru.
Yani sabah namazına katılıyor.
Evet.
E, arabayı dolduruyor, konu komşuyla gidiyorlar. Ondan sonra kahvaltı yapıyorlar. Sümbül Efendi Camii'nde böyle bir proje var. E, dört yüz beş yüz kardeşimiz geliyor. elli kişi yerine şimdi dört yüz beş yüz kardeşimiz geliyor. İbrahim Yıldırım İmam Hatibi, o kardeşimiz de bir hocamızı davet ediyor, sohbet ediyor.
Çok güzel kıraati var maşallah. Çok güzel, evet.
Allah razı olsun.
İmamlık yapar.
Şimdi şöyle bir güzellik var. Bazıları der ki çorbaya mı geliyorlar? Ben de diyorum ki evinde açık büfe kahvaltı hazırlasa hanımı sabahleyin beşte kalkıp da onu yemez.
Eyvallah.
Der ki hanım şunu dokuzda onda yaparsan yerim der. Peki niye geliyor bu cemaat? Bu cemaat o birlik beraberlik şuuruyla o camide icra edilen güzel programlara bir de gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül bir dost ister kahve bahane esprisi var ya. Yani bir güzelliği dostlarla paylaşmak, çocuklar ve gençler açısında da yarışmanın ayrı bir tadı vardır.
Birlikte paylaşmak. Evet.
Bir aferin için bile yarışmaya katılır çocuklar. Onun bir tadı var.
Eyvallah.
Allah demiyor mu hayırda yarışın? İşte bu delikanlılar hayırda yarışıyorlar ve unutmayalım ki zekat verilecek sekiz gruptan birisi müellefi kulüptür. Yani kalpleri İslamiyet'e ısındırılmak, teşvik edilmek istenenler.
Kesin.
Şu anda evet o minik kalpleri caminin güzelliğiyle, sıcaklığıyla buluşturmamız lazım.
O minik kalpler İslam'a ısındırılacak. Evet.
Bunlar onlara karşı bir tatlı iltifatlar, bir ikramlar olarak bakmamız lazım diye düşünüyorum ben.
Hocam o çorbaların çok büyük feyzi, bereketi var.
E, şimdi biz e, birkaç senedir Araştırma Kültür Vakfı Fatih'te, merkezde pazar sabahları e, o civardaki camilerden birinde Şehzadebaşı, geçen Hırkayı Şerif'teydi bu pazar.
Evet.
Ve oradan gelen kardeşlerimiz o kadar doldu ki çorba yetmeyecek zannettiler falan. Ya diyorlar ki bu çorbada bir bereket var. <laughs> Bizim Bayram Babacan abimiz özellikle kepçeyi de kimseye bırakmaz.
Evet.
Kendisi dağıtır.
Allah razı olsun.
Şimdi o onun getirdiği bir muhabbet var, bir ortam var. Yoksa o çorba hani çok böyle özel, çok işte efendim bilmem ne falan değil.
Evet, evet. Yani o birlikte icra etmenin bir tadı var.
Bir güzelliği var, eyvallah tabii ki.
Bir koşturmanın bir tadı var. Birinci bölüm bitmiş bu arada.
Dolayısıyla mesele öyle bakmak lazım. Bana efendim öyle mi?
Birinci bölüm bitmiş bu arada.
Peki. Bana da sorduklarında benzer şeyleri söyledim. Yani bu çocuklar bu yaşta özellikle teşvik açısından çok gereklidir. Hiç dedim şey yapmayın, büyüklere bile lazımdır yani.
Evet. İnşallah büyüklere de lazım. Çünkü bazen oluyor ki bir Recep ayında, bir Şaban ayında yarın iftar vereceğim, oruç tutalım arkadaşlar deyince iftar programına katılıyorlar ve oruç tutuyorlar. Akşama kadar iftar için aç kalmadı ki. Bu tatlı organize için aç kaldı o kardeşimiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet değerli dostlar, birinci bölüm bitmiş. İkinci bölümde yeni yeni projeden akislerle inşallah devam edeceğiz. Kısa bir aramız var. Bizden ayrılmayın.